Beraberken aynı zamanda işte bir hanımefendiyle de ilişkisi varmış. O sevgilisi ya ikiniz aynı anda idare ediyormuş.
Evet Didem Hanım. Evet onu.
Açık ve net.
Evet.
Yani hanımefendi de telefon hattında şu anda. Vallahi, alo hanımefendi merhabalar.
Merhaba, iyi günler Didem Hanım.
İyi günler. Sen Cevat'la ne zamandan beri sevgilisin tatlım?
Ben Cevat Bey'i bir seneden fazladır tanıyorum. Şimdi orada Gamze Hanım diyor.
Kaç yıldır? Özür dilerim. Kaç yıldır tanıyor?
Bir yıldan fazladır tanıyorum. Orada Gamze Hanım diyor ben 1-1,5 ay konuştum. Böyle bir şey kesinlikle yok. Çünkü Gamze Hanım bizim Cevat Bey'le sevgililik dönemimizde benimle beraber de kankaydı. Kendisi de bunu çok iyi biliyor. Bizim orada muhabbetimiz, sohbetimiz bir ayrı gitmiyordu.
Özür dilerim. Pardon özür dilerim. Yani Cevat'ın yanına geldiğinde, Cevat'ın yanında kalırken aynı zamanda Cevat'ın sevgilisi de sensin. Sen de o eve gidip çıkıyor muydun?
Yok yok hayır, ben çok farklı bir yerdeyim. Onlarla öyle bir hani Cevat'la Gamze Hanım'ın olayı olduktan sonra ben tamamen çekildim.
Hayır, kimle kankaydın?
Bana
Onu anlamadım. Kimle kankaydın?
Gamze Hanım'la program uygulama üzerinden Gamze Hanım'la beraber bizim muhabbetimiz, sohbetimiz ayrı gitmiyordu.
Ha, ya özür dilerim ama Gamze diyorsun da Yeliz diyelim de Yeliz aslında.
Şöyle Yeliz Hanım pardon, şöyle bir şey, kendisi de Cevat Bey'e enişte diyordu.
Ha. Ne? Enişte mi diyordu?
Aynen bu şekilde. Hatta ben şu an öyle diyen insanlardan bile soğumuş derecedeyim çünkü.
Özür dilerim. Yani o sırada aslında Yeliz, doğru mu anladım? Yeliz, ismini öğrenebilir miyim?
Evet.
Soy ismini söylemeyeceğim. İsmini söyleyebilir misin? Hitap edeceğim. Neyle hitap edeceğimi bilemiyorum çünkü.
Hülya.
Hülya. Hülya'cığım o sırada siz Cevat'la ikiniz sevgilisiniz. Uygulama üzerinde birbirinize flörtler, aşkım cicimler falan diyorsunuz.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Tamam.
Evet.
Yeliz de bunu biliyor mu?
Evet biliyor, kendisi sürekli 7/24 uygulamada bizim yanımızdaydı. Diyorum ya, ettiğimiz muhabbet ayrı gitmiyordu.
Ne ya?
Evet ben bunu zaten inkar etmiyorum. Biliyordum zaten.
O zaman bir sevgilisi olduğunu biliyordun.
Ama evet biliyordum Didem Hanım ama şöyle bir şey söyleyeyim Didem Hanım, bir dakika.
Biz
Özür dilerim. Bunu kabul ediyorsun ve Cevat'tan sevgilisi olan bir adamdan yardım istiyorsun.
Ama Didem Hanım, hayır şöyle bir şey söyleyeyim Didem Hanım. Ben bununla Hülya Hanım'la Cevat ayrıldık.
Evet.
Ayrıldıktan sonra zaten biz bununla görüşmeye başladık. Hani evet uygulama üzerinden konuşuyorduk. Dediği gibi arkadaşlığımız vardı.
Hülya ayrıldınız mı siz?
evet ayrıldık.
Ayrılmışlardı. Cevat
Ama ayrılma nedeniniz, hayır ayrılma nedeniniz Yeliz mi?
ben değildim Didem Hanım. Hayır ben değildim.
Yok hayır değil. Biz başka bir konu üzerinden ayrıldık.
Ha.
Kurban Bayramı'nın birinci günü Yeliz Hanım'la biz konuştuk. Bana kendisi şunu söyledi. O dedi Ayrıldıktan sonra başka biriyle sevgili oldu.
Evet.
Ondan uzak dur. Sen üzülme, o üzülsün seni kaybettiği için dedi bana.
Hülya özür dilerim. Cevat'ın evli olduğunu biliyor muydun sen o sırada?
Evet biliyorum. 11 yıldır tanırım, ayrılar ama nikahları olduğunu biliyorum.
Ya özür dilerim ama evli olduğunu bile bile o adamla niye yazışmaya devam ettin? O da diyor ki ben, Cevat da diyor ki ben diyor 11 yıldır yolları ayırdım. Hayır kardeşim, sen resmi olarak Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına göre Cevat'cığım evlisin, evli bir adamsın. O zaman boşan, ne yapıyorsan yap yani. Ha, niye boşanmıyorsun Cevat? Nafaka vermemek için yani. Aa yeter ya. Ben şeye de karşıyım. Yani ben kendi adıma söyleyeyim. Bir gün iki gün evli kalıp arkasından da 20-30 sene bir erkekten nafaka alınmasına da şahsen karşıyım. Ama diğer türlü de 11 yıl evli kaldığın kadına da Cevat nafaka vermemek için bu kadar yöntemlere başvurduğun için de bilmiyorum yani. Ben seni vicdanında baş başa bırakıyorum. Yazıklar olsun sana. Yani boşan, nafakanı ver. Nafakayı vermemek için bir yandan da kadınlarla görüşüyorsun Cevat. Olacak iş mi ya? Yeliz.
Bir tane değil ki Didem Hanım.
O sırada o da sen bana dedin ki bak Hülya evli olduğunu biliyorsa aynı grupta yazışıyorsanız siz, sen de Cevat'ın evli olduğunu bence biliyorsun.
Hayır Didem Hanım, gerçekten bilmiyordum. Bunu kendisine sorabilirsiniz.
Ya biliyor ya abla, ben sana dün
Gel sen konuş kardeşimle.
Didem Hanım bilmiyordum.
rica ettim. Ben rica ettim senden. Annemi lütfen rica ediyorum bağlar mısın?
Annem bugün hastaneye gitmiş.
Evet, annemin durumu zaten Yeliz burada konuştukça.
O yüzden bağlayamıyoruz. Biz canlı olarak da görmek istedik.
Annem burada, yani şöyle söyleyeyim sana.
Hayır.
Yeliz sen ne iddiada bulunacaksın? Bana bunu anlat bir. Bak ben sana ne kadar olumlu gelmeye çalışıyorsam anlatabiliyor muyum ablacığım? Sen buraya niye çıktın Yeliz? Bana de ki abla de ben şu sebepten çıktım buraya. Ailemi karalamaya mı çıktın? Gittiğin adamı sana yaptıklarını anlatmaya mı çıktın?
Ya abla ben sizi karalamıyorum. Neden anlamıyorsunuz? Ben sizi karalamıyorum ki.
Neyi anlamıyorsun? Ablacığım biz neyi seni anlamıyoruz? Giden sen, bırakan sen, diyen sen. Biz senin neyini anlamıyoruz? Bana bunu açıkla.
Ya karalamak diyorsun ama ben sizi karaladım falan yok.
Neyini biz senin... Madem ben seni anlamıyorum. Ben niye çıktım bu kadar insanın önüne? Niye kendimi rezil ettim Yeliz? Bana bunu bir izah eder misin artık? Ne iddiasında bulunacaksın ailem için? Sahip çıkmadığın çocuğa yengem mahkeme açtı. Sahip çıkıyor diye mi iddiada bulunacaksın?
Ya ben sahip çıkmadım diye bir şey yok ki abla ya.
E kızım o zaman niye diretiyorsun?
Ya niye sahip çıkmadı? Bak işte ben buna diyor abla niye diyorsun sahip çıkmadı?
Niye diretiyorsun o zaman? Neyi diretiyorsun Yeliz?
Ya abla ben
Çocuğu bir dakika.
Neyi neyi?
giderken çocuğu zaten bırakmadım ki.
Ayşe'cim çocuğu konuşacağım da birazdan bir dakika bir şey açıklamam lazım. Bu arada Cevat'ın biz de mağdurları izleyen onlarca telefon geliyor Cevat'la ilgili şu anda istihbarat hattımıza.
Evet Didem Hanım, bir değil iki değil çok var Didem Hanım.
Allah razı olsun bağlanan herkesten.
Bana da öyle geldi. Sürekli telefonlar geliyor. Ben onu söylemek istiyorum Didem Hanım. İlk değil yani. Ben ya da Hülya Hanım ilk değilmişiz.
Bu arada Cevat dedi ki ben yarın oraya geleceğim dedi. 4.30'a bağlanacağım dedi. Yayına bağlanacağım dedi.
Kaçacak Didem Hanım, kendini savunmak için kaçacaktır.
Kaçıyor.
Ben size bunu söyleyeyim.
Şu anda kaçıyorsun Cevat. Kaçıyorsun. Arkadaşlarım, muhabirimiz orada ve 4.30'a bağlanacağım söz verdiğin halde orada geldi muhabirimiz ve sen kaçmaya devam ediyorsun.
Kaçıyorsun çünkü gerçeklerin ortaya çıkmasını istemiyorsun.
Al işte biz seni böyle bir adamdan
Didem Hanım.
Ama kadınlar arıyor.
kurtarmaya çalışıyoruz.
Nasıl?
Abla ben de zaten bunları söylemek için geldim.
Ablacığım biz senin yanındayız diyorum sana.
Benim niyetim sizi karalamak ya da diyorsun ya çocuğuna, ben çocuğumdan vazgeçmedim ki.
Ablacığım mahkememiz var, bir şey yap da.
Abla ben çocuğumdan vazgeçmedim ya.
Bizim de işimiz gücümüz bize çıkıp gidelim işte.
Abla ben çocuğumdan vazgeçmedim.
Bizim seni bak ablacığım bak. Bak Türkiye'nin önündeyiz biz şu an. Türkiye'nin biz seni buraya kurtarmaya geldik. Biz sen o adamı ablacığım sen o adamla konuşman gerekirken. Ya Allah aşkına benim ailemle sen.
Abla benim sizle bir zorum yok zaten. Bak siz buraya beni aradınız geldiniz. Siz niye geldiniz? Çocuğunu bıraktı. Ben çocuğumu bırakmadım. Hala size basa basa söylüyorum.
Yeliz bana bakar mısın? Yeliz sen şimdi akıllı bir kadınsın.
Efendim Didem Hanım.
O eve gittiğinde Cevat'ın başka kadınlarla görüştüğünü anladığında Cevat'la geçtiğimiz pazartesi gününe kadar neden o evde kaldın?
Evet Didem Hanım.
Bana bu sorunun yanıtını ver.
Şöyle söyleyeyim Didem Hanım. Hayır. Hayır.
Çocuğa geleceğim ondan sonra.
Hayır Didem Hanım, şöyle söyleyeyim. Ben onun yanına gittiğimde dediğim gibi telefonları şifreliydi. Tam telefonları, cüzdanları falan bende duruyordu.
Ya bir tane oyun grubunda da sevgilisi var. Sevgilisi kalsın lütfen bu arada.
Evet.
Oyun grubunda da sevgilisi var. Ya Hülya sen o sırada başka kadınlarla da görüştüğünü biliyor muydun tatlım? Öğrendin mi? Hülya duyuyor musun?
Efendim?
Yani bu Cevat bir sürü kadın arıyor diyor ki biz onun mağduruyuz diyor. Böyle farklı kadınlar da çıkacak mı ortaya? Yani kadınları bir şekilde kandırıp eve getirip kullanıyor diye iddialar var Cevat'la ilgili.
Şöyle bir şey söyleyeyim, ben Cevat'ı tanıdığım günden itibaren Cevat'ın bana herhangi, bak bu konuda yanlış olmadı, ben günahını alamam. Ama şöyle bir şey, Cevat Bey evet dediğiniz gibi kaçmayı seven bir insan, tartışmaya, herhangi bir polemiğe girmeyi sevmeyen bir insan.
Sevgili misiniz Hülya şu anda Cevat'la hala?
Yok değiliz.
Ayrıldınız mı?
Evet, bizim zaten o Gamze Hanım oraya gitti. Çünkü biz bunu Yeliz Hanım benle bundan yaklaşık 5-6 gün önce irtibata geçti.
Yeliz. Ha.
Ben aynı şeyi kendisine de söyledim. Hatta dedim madem bu adam bu şekilde yapıyor, neden dedim, hani hangi akla hizmet, sen hala oradasın, sen güçlü bir kadınsın, kendi ayaklarının üzerinde durabilirsin dedim.
Ha? Ha? Evet.
O sadece neden olduğunu bilmiyorum.
Ya bacım zaten biz aile olarak hep bunun arkasındayız. Biz bunu hiç bırakmadık ki ayakları üzerinde duracak hale gelse.
Neden olduğunu bilmiyorum ama dedi
Özür dilerim.
galiba seviyorum dedi.
Bak bir şey söyleyeceğim. Ha, seviyorum diyor. Öyle mi?
Evet, evet.
Hayır ben seviyorum.
Çünkü Cevat Bey'in ben
Hayır Hülya ben sana Cevat'ı seviyorum hiçbir zaman demedim. Konuşmalarımızda.
ya bak Yeliz lütfen rica ediyorum.
Biz seninle konuştuğumuzda ben sana Cevat'ı seviyorum ve bu yüzden hala yanında olduğunu söylemedim lütfen.
Bak aynı evdeyiz dedin.
Sevdiğim için yanında olduğunu söylemedim sana.
Hatta bana hatta oradaki bir ablamıza, şu an ismini vermiyorum. Cevat'la aynı evdeyiz dedin. Uyurkenki fotoğrafını çektin. Gönderdin, doğru mudur?
Kime gönderdi fotoğrafını Cevat'ın?
Ya onu orada bir ablamıza gönderdi. Dedi biz aynı evde yaşıyoruz. Ama bu süreçte Cevat Bey'in ablasının yanında olduğunu Biliyorum yani. Çünkü ortak bir ablamız daha var konuştuğumuz.
Çok özür dilerim, Cevat uyurken Cevat'ın fotoğrafını hangi kadına gönderdi?
Hülya Hanım kendisi istedi.
Ha, Hülya'ya mı gönderdi?
Hülya neden şey yapmıyorsun?
Aa.
Bak hayır Gamzeciğim ben
Kendiniz istediniz bunu. Hayır, bir dakika, bir dakika. Bir dakika Hülya, bir
Yeliz, Yeliz.
sana dedim ki bak dedim
dakika. Didem Hanım, bunlar beni bu uygulama üzerinden bağlanıyorlar bana.
Ha?
Bana diyorlar ki Cevat'ın nerede olduğunu bize kanıtlar mısın?
Kadınlar mı?
bak hayır Didem Hanım, Didem
Evet, bu ve yanındaki bayan. Ya Hülya beni bir dakika dinleyecek misin lütfen?
Bir dakika Yeliz bir şey anla. Hülya dinleyeceğim seni.
Anlatıyorum.
Allah'a evet.
Didem Hanım bunlar beni o saatte arıyorlar. Diyorlar ki bize diyor Cevat'ın senin yanında olduğunu kanıtla. Aynı evde olduğunuzu kanıtla.
İnanmıyorlar sevgili olduğunuza.
Evet Didem Hanım ben başka bir yerde kalıyorum. Cevat da yatak odasında yatıyor. Ben de başka salondayım Didem Hanım.
Evet.
Tamam dedim, bekleyin dedim.
Ha.
Gittim Didem Hanım, ben bunu inkar etmiyorum. Resmini çektim gönderdim. Dedim buyurun dedim, bakın dedim Cevat şu anda benimle aynı evin içerisinde dedim. İster inanın ister inanmayın. Hatta ben Hülya'ya...
Neyi gönderdin? Özür dilerim. Yani adamla nispet mi yapıyorsun kadınlara?
Hayır hayır Didem Hanım nispet değil. Onlar kanıt istediği için ben de dedim ki Hülya dedim bak dedim nasıl olduğunu dedim. Sana da yalan söylemiş dedim, bana da yalan söylemiş.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Yeliz bir şey söyleyeyim. Bak senden çok şunu rica ediyorum.
Şimdi abla.
Özür dilerim. Şimdi bunları açık ve net bir şekilde anlat ki kadınlarımız ve erkeklere ders çıkarsın.
Evet Didem Hanım anlatıyorum zaten.
Hülya çok özür dilerim. Artık sen yolları ayırmışsın. Yeliz'le aynı evdeler. Yeliz'den neyin fotoğrafını istiyorsun adamın uyurken fotoğrafını?
Evet Didem Hanım ben de.
şöyle bir şey söylüyorum. Bakın olayı ben anlatayım. Gamze Hanım'ın demesi gibi ben istemedim kesinlikle. Cevat Bey uygulamaya geri döndü. Bana defalarca yazdı. İşte pişmanlığını dile getirdi vesaire. O süreçte de Gamze Hanım bana mesaj attı.
Ha.
Benim kocamla derdin ne dedi.
Evet söyledim.
Ha.
Kendisi ekran görüntüsü de var, elimde mesajlar da var. Benim dedim senin kocanla bir işim yok.
Evet söyledim, ben inkar etmiyorum ki zaten.
Gel, gel kocanı benim başımdan al dedim.
Ama Cevat şey dedi ki geldi ben resmen onu hiç, yani bir karı koca hayatı yaşamadık. Ben onun evinde karı koca hayatı yaşamadığım bir insana neden kocam diyorsun başka kadınlara?
Evet evet söylemedi Didem Hanım. Yaşamadık Didem Hanım. Evet ben bunları görünce Didem Hanım kapalı yani o sohbet odasında şifreliydi öyle söyleyeyim. Orada görünce ben sinirlendim. Özge Hülya'ya yazdım. Hani evet.
Herkesin takma adı mı var? Hülya'nın adı Özge, senin adın Gamze.
Evet.
Vallahi ne bileyim adı Gamze Özge olanlar kendinden nefret edecek yani.
Ona yazdım bu şekilde.
Böyle bir şey olamaz. Şimdi telefon
Yok abla.